Buyurun buyurun burası. Evet, evimiz eşyalıdır. Salonumuz burası.
Galiba koltuk takımı bu.
Galiba.
Bakayım.
Rahat mı?
Fena değil.
Evet, evimiz yedi yirmi dört saat güvenlik kamerasıyla izleniyor.
Maşallah hocam maşallah. Güvenlik kamerasını koymuşsunuz da çalınacak bir şey yok burada.
Olur mu? Buradaki bütün koltuklar ayı postundan yapıldı. Kıymetli.
E bu ayı daha tam ölmemiş. Kapat kapat, aranmam var.
Bu ne lan? Bu kim emmi?
Yabancı değil ya. Bizim komşu cinayetten aranıyor. Gelin öbür odaları göstereyim size. Burası da mutfak. Ama ben eşyalardan bir türlü gidemedim.
Daha önce gidebilen oldu mu mutfağa?
Yok, şu ana kadar oraya gitmeyi başaran olmadı.
İnşallah biz başarırız emmi.
İnşallah inşallah. Burası da elektrik tesisatımız. Böyle eski olduğuna bakmayın. Burası antikadır.
Kurt, Kurtuluş Savaşı gördü mü?
Özel bir yer. Gördüm, gördüm.
Burada niye damacana yok?
Yeğenim senin su fiyatlarından haberin var mı? Bir tabancanı olmuş doksan lira. Biz de camiden su getirip böyle koyuyoruz buraya.
E başka oda var mı emmi?
Tabii ki var. Olmaz mı? Şöyle buyurun.
Bura ne?